Merhabalar, bugün size item craft'ından bahsedeceğim. Item craftlarken burada crafter ağacınız var. Bu aynı fighter gibi, bunu yüz level yaptığınızda tier sekize kadar craftlayabiliyorsunuz. Burada spec'leriniz var. Bu spec'ler size item craftlarken aldığınız quality'nin daha yüksek olma şansını veriyor. Ayrıyetten item'ı craftlarken istediği focus miktarını azaltıyor. Spec'lerin yararı böyle oluyor. Craft'ı yaparken ne yapacağımızı, yani ne amaçla yaptığımızı bilmemiz gerekiyor. Oyunculara satmak var. Caerleon'a satmak var. Oyunculara satarken şehirde markete koyup satmak var veya Discord'lardan satmak var. Bunların çeşitlerini niye söylüyorum? Tamamıyla aldığınız tier ve enchant ona göre değişecek. Başlangıç olarak hiç daha önce yapmadıysanız size tavsiyem dört sıfır, dört bir, beş sıfır, beş bir, altı sıfır, altı bir craft'ına girmeniz olacak. Bunu da Caerleon'a satmak amaçlı craftlayacaksınız. Caerleon'a satmak amaçlı craftlayacaksanız artifaktsız olması gerekiyor. Artifaktlı da olsa olur fakat oyun burada Caerleon'un içerisinde Black Market var. Black Market yani oyun buradan bizden sürekli item satın alıyor. Itemları koyuyor, belli bir fiyat biçiyor. Bu fiyat kimse satmadığı sürece devamlı olarak artıyor. Biz burada oyunun bizden ne istediğini, ne kadar istediğini, kaça sattığını, kaça aldığını daha doğrusu göreceğiz. Ona göre craft yapacağız. Karımızı craft yapmadan önce bilerek yapacağımızdan dolayı ne kadar süre harcadık, ne kadar sermaye harcadık, ne kadar kar ettik, bunların hepsini öğreneceğiz. Nasıl hesaplayacağız onları göstereceğim size. Başlangıç olarak sermayenize göre işte dört, beş, altı tierleri seçebilirsiniz. Tier düştükçe oyunun satın aldığı adet artıyor. Artifaktsızlar daha çok satın alıyor. Bundan dolayı düşük tier artifaktsız itemlara yöneleceğiz craft yaparken. Şimdi spec'in ne önemi var dedik? Quality arttırıyor ve focus arttırıyor. Biz Caerleon'a craft yaparken genelde fokussuz craftlarız. Ve quality bizim için çok önemi yoktur. Hatta düşük quality olursa oyun bizden genelde düşük quality'leri satın alır. Yani burada bile gördüğünüz üzere bunlar sekiz dört itemlar. Kimse satmadığı için fiyatları devamlı devamlı artıyor. Belli miktara geldim mi birisi bunu satıyor, karını cebine koyuyor. Bu her itemda öyle. Örnek olarak ben burada bugün robe'ları aldım. Mesela buradan satışa geldik. Artifaktsız üç robe'a geldik. Burada istediğimiz tier'i, istediğimiz enchant'ını, istediğimiz kalitesini görüp Item'ı craftlamadan önce bilgi sahibi olabiliriz. Sadece bunun için T dört üç tane cloth lazım. Cloth armor. Örnek veriyorum, biz altı bire bakalım. altı bire geldim. İşte burada outstanding'in e, kaç tane satılıyor, kaça satılıyor, buy order var mı? Bunların hepsini görebiliriz. Örnek veriyorum, altı bir normalde bir aylık average'ı seksen altı K. Buradan geldik, altı biri seçtik. Yine aynı şekilde bunun doksan iki K. Buna geldik baktık, doksan iki K. Bunları biz craftlamadan önce bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Bunu bilmeden rastgele craftlamak tecrübesiz biri için genelde zarar ettirebiliyor. Çünkü her item'ın e, satış fiyatı her gün değişiyor. Yani burada bile görüyorsunuz. Bu item dört sıfır bir item, işte beş K'dan satılmış, beş bin sekiz yüzden satılmış. Son zamanlarda üç bin beş yüze kadar düşmüş. Yani sen bunu en son beşten satmışsındır. Ona göre hesap yapıp almışsındır. Tekrar satacaksındır. Bir bakmışsındır üç buçuğa düşmüş. Sürekli düştüğü veya çıktığı için craftlamadan önce iki dakikanızı ayırıp bakarsanız çok güzel karlar elde edebilirsiniz. Şimdi burada ben sol alta koyacağım. altı bir Cloth'un maliyeti Lymhurst'te şu an yedi bin üç yüz silver. altı bir Cloth'un satışının fiyatı ortalama sekiz bin seksen yedi K. İlk önce bunları craftlarken nerede craftlarsak ne kadar return rate alırız onu göstereyim. Mesela Cloth'tan bahsettiğimiz için Cloth Armor'dan bunun bonusu karlı map'te, yani Fort Sterling şehrinde. Burada zaten kendiniz baktığınızda görebiliyorsunuz Cloth Armor'un bonusu. yüzde on beş. Buna yüzde on daha ekleyin. Şehirde yüzde yirmi beş craft return rate oluyor. Bir etkinlik olmadığı sürece. Yani biz bunu gelip burada Mage Tower'dan craftladığımızda fokussuz yüzde yirmi beş return rate alacağız. yüzde yirmi beş return rate nasıl çalışıyor? Geldik buradan Armor'a. on altı tane cloth istiyor bizden. Yani bunu on altı cloth'la ürettiğimizde dörtte biri yüzde yirmi beşi, yani dört tanesini bize geri veriyor. Yani bunun maliyeti on iki tane cloth oluyor. Bunu Black Zone'da ki hideout'larda, quality yüksek hideout'larda, power level'i yüksek hideout'larda craftladığımızda daha fazla return rate alıyoruz. Onun tablosunu da sol aşağıya koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Discord'umuzda da o tablonun şeyi var. Oraya gelip oradan da alabilirsiniz. Biz bugün Quality dört Power Level yedi bir hideout'ta Cloth Armor altı bir craftlayacağımızı düşünelim. Onu nasıl hesaplıyoruz? Quality dört Power Level yedi bir hideout'ta return rate yüzde otuz yedi nokta altmış dokuz oluyor. Yani on altı tane materyal kullandığınızda bunu çarpı sıfır virgül otuz yedi altmış dokuz yapıyoruz.
Eşittir altı küsürlü çıktı. Yani sen bu dediğim özelliklere sahip bir hideout'ta craft yaptığında altı tane materyali geri alıyorsun. on tane harcamış oluyorsun. Bu tabi işte e, fokuslu fokussuz, ona göre hesabınızı yapacaksınız kendiniz. Ben burada nasıl hesap yaptığınızı gö- yapabiliyorsunuz onu gösteriyorum. Biz bu özelliklerde hideout'ta craft yaptığımızda on tane harcıyoruz. Lymhurst'te şu an anlık Cloth'un altı bir Cloth'un fiyatı yedi bin üç yüz civarında falan. Bunu Discord'da satın aldığınızda yedi bin iki yüz, yedi bin yüz, yedi bin, yani bu değişkenlik gösteriyor. Biz yedi bin üç yüzden hesapladığımızda Imbuer e, kitapla almamız gerekiyor. Niye? Cloth'u burada craftlıyoruz. Cloth Armor'u Mage Tower'da. Bu Mage Tower'ı kullanacaksak Imbuer kitabını almamız gerekiyor. Onu da gösterelim. Aldık. Bu Mage Tower'da craftlayacağımız her şeyde Imbuer kitabını kullanmamız gerekiyor. Kitabın ismi de bu. Burada yazıyor. Bunu ya marketten satın alabilirsiniz ya da adalarda falan kendiniz yetiştirdiğiniz veya halihazırda yetiştirilmiş N P C'lerden satın alabilirsiniz. Çok büyük farklar olmaz. Genelde Average Price'dan marketten boş halini satın alabilirsiniz. Hunter'da Fletcher kitabı lazım. Warrior Forge'da da Blacksmith kitabı lazım. Tier kaç üretiyorsanız aynı tier'de kitap almanız lazım bunun içinde. Biz şimdi altı birden örnek gittik hep. Burada geldik Scholar Robe altı bir, neredeyse yüzde yirmi beş desem bunun return rate'i on altı. Kitabım boş. on dört bin dört yüz fame'e bu kitap doluyor. altı bir bir tane örnek craftlıyorum. on iki tanesini kullandı, dört tanesini geri verdi. Yani yüzde yirmi beş çalıştı. Kitabın neredeyse yarısından fazlasını doldurdu. Yani bu ne demek? iki tane altı bir robe craftladığımda ben bir kitap dolduruyorum. Yani burada kitabın maliyetini hesaplıyorum. Bir kitabın maliyeti sekiz K silver. Dolusunun, yani bunu doldurduğumuzda sattığımızda, e, fiyatı yirmi K. Yani iki tane robe craftladığımızda altı bir, bir tane kitap dolduruyoruz. Ondan da on iki K silver kar ediyoruz. yüz tane robe ürettiğimizi düşünelim. Return rate'imiz otuz yedi nokta altmış dokuz olduğunu düşünelim. Power level yedi, quality dört bir map'te. on altı tane istiyor. Biz on tane harcayacağız. altı tanesi geri gelecek devamlı. iki taneden bir tane, iki robe'dan bir tane kitap dolduracağız. Bunların hepsini hesaplayalım. Bir de şunu hesaplayalım. Kilosu yedi nokta altı kilo. Biz elit domuzla sekiz sıfır bir çantayla pork pie yediğimizde iki bin yedi yüz kilo taşıyoruz. Pork pie'yi da yiyelim. Pork pie'yi da yediğimizde böyle bir setup'la iki bin yedi yüz kilo taşıyabiliyoruz. Bir tane robun ağırlığı yedi bin altı yüz kilo.
yedi nokta altı kilo. Bunu şöyle hesaplayabiliriz. iki bin yedi yüz kilo taşıyabiliyoruz. Bölü yedi nokta altı. Yani bir elit domuz bu setup'la bir taşıma yaptığımızda üç yüz elli beş tane robe taşıyabiliyoruz. Hideout'ta malımızın olduğunu, yani altı bir resource'umuzun olduğunu düşünelim ve craft'ımızı yaptık. üç yüz elli beş tane robe'u şehre getirdik. Oradan da Caerleon'a götürüp sattık. üç yüz elli beş robe'dan ne kadar kazanacağız? yüz tane robe craftladığımızda harcayacağımız cloth miktarı bin olacak. altısını geri alıyoruz. Yani altı yüzünü geri alacağız. bin tane cloth harcayacağız. yüz tane craftlarsak elli tane kitap dolduracağız. yüz tane craftladığımızda yedi bin üç yüzden hesapladığımızda yedi nokta üç milyon silver cloth maliyeti olacak. elli kitap dolduracağız. Bunlardan karımız altı yüz k olacak. Ortalama giderleri gelirleri koyduğumuzda bir nokta dokuz milyon iki milyonluk bir silver kazanacağız yüz tane de. Biz üç yüz elli tane craftlayıp taşıyabiliyoruz elit domuz ve bu setup'la. yüz tane de bir nokta dokuz M'lik bir karımız oluyorsa üç yüz elli tane de de hemen hemen altı buçuk altı nokta altı milyon silver'lık bir karımız olur. Bu altı birde bir tur taşımada yapabileceğimiz karı bize gösteriyor. Black Market bu şekilde. Bir de biraz bunu yaptık, sermaye yaptık, paramız var, daha artık farklı şeyler yapabiliriz, spec'imiz de var dediğimizde. Şimdi burada biz Scholar Robe'u kastık, Cleric'i kastık, Mage Robe'u kastık. Şimdi artık artifact'li item'lar var. Şimdi burada mesela Feyscale Robe var, Robe of Purity var. Bunların artifact'ları çok pahalı. Bunları Caerleon'a satmak mantıksız. Zaten birçoğunu Caerleon bile almıyor bile. Bunları oyunculara satabiliriz ya market üzerinden ya guildlere satabiliriz. Bunu yapmadan önce bizim hemen hemen, e, bu artifactsızların spec'lerinin yaklaşık yetmiş seksen olması lazım. Bunu yaptıktan sonra Robe of Purity veya Feyscale Robe craftlayacağımız zaman isteyeceği focus bizden çok az olacak. Bu sefer de bunları dört üç, beş üç, altı iki, işte yedi bir duruma göre kra-, focusla craftlayıp hideout'ta veya şehirde, onların da return rate'lerini sol aşağıya koyacağım. O şekilde craftlayıp oyunculara veya markete satabiliriz. Daha sonra bunları yaptık, her şeyin spec'leri arttı. Focus gittikçe azaldı. Daha sonra ne yapabiliriz? Caerleon'a sekiz dört craft'ı yapabiliriz. Bu sekiz dört craft'larında da yine bizim burada hesaplamalarımızla hesaplayıp aşağı yukarı ne kadar kar edeceğimizi görebilirsiniz.
Zaten oyun sekiz dört tüm itemlara bir fiyat biçiyor ve bu itemların fiyatlarını kimse doldurmadığı, yani satmadığı için devamlı olarak artıyor. Siz bakacaksınız Caerleon'a günlük veya haftalık, artık ne kadar vaktiniz varsa. Siz bu Mage Robe'ların speklerini kastınız. altı dört, yedi dört, sekiz dört Mage Robe'ların fiyatlarını devamlı incelersiniz. Bu tabi daha çok tecrübelenmiş, parasal so- sorunları kalmamış, sermayesi yüksek oyuncuların yapmasını önerdiğim bir şey. Çünkü sen sekiz dört materyali satın alıyorsun. Return rate'le sana işte altı tanesini değil, hani fokusa bassan için yedi sekiz tanesini, belki de dokuz tanesini geri verecek. Değil mi? Bakalım, örnek hesaplayalım hemen. Tabii şimdi siz bunları sürekli farklı farklı itemlarda craftlayacağınız için benim tavsiyem ilk başlarda T dört sıfır itemları bankanıza koyun. Her fiyat çeklemek istediğinizde dört sıfır herhangi bir itemla o item'ın tüm tier ve quality'lerini, enchantlarını çekleyebiliyorsunuz. Bu çok önemli. İlk başta tabii bu biraz yorucu ve karmaşık gelebilir ama birkaç defa yaptıktan sonra yavaş yavaş anlaya anlaya birkaç defa hesaplayın, birkaç defa bakın. Ondan sonra bir şeyi craftlarken ne maliyetine ne satış fiyatına bakmanıza gerek kalmaz. Tahmini bir fiyat kafanızda biçersiniz. İlk başta biraz zorlu ve karmaşık gelebilir ama yavaş yavaş halledersiniz. Burada mesela sekiz dörde geldik. Bunun avaraj fiyatı yirmi dört M. Şu an on bir M'e satın alıyor. Yani benim bunu günün sonunda yirmi dört M'e ya da yirmi üç, yirmi iki M'lere satmam mümkün. Tabi bu authentic, normal quality yirmi dört M, good yirmi dört M. Bunların hepsi yirmi dört M diye bakalım. Aynen bak, excellent yirmi altı M. Her şeyin spec'ini kastığınızda robe'da daha sonra bunları yapabilirsiniz. Bunlar da zaten normalde hiç spec'iniz olmadan Focus'ta craftlayamıyorsunuz. Yani craftlarken bir item'ı fo-, focus istediğinde kırk K kırk beş K focus isteyecek. Siz ne kadar çok tüm ağaçta spec'inizi arttırırsanız onun isteyeceği focus yirmi yirmi beş K'lara kadar düşecek. Hatta seksen doksan üstü hep yaptığınızda on yedi on sekiz K'lara kadar istiyor. Bundan da güzel kar ediyorsunuz ama dediğim gibi sermayenizin iyi olması lazım. Çünkü return rate ile size geri sekiz dört pamuk verecek ve bunu siz tekrar kullanmanız gerekecek. O sekiz dört bir pamuğun maliyeti de iki buçuk üç M dersek, yani yedi sekiz on tane sekiz dört pamuğun kenarda köşede beklemesi yirmi yirmi beş M otuz M'e kadar olacak. Bunu direkt satmanız markette vergisinden dolayı sürekli al sat yapmanız zararlı. Oyuncuya satarsanız da ekstra uğraş. Yani sekiz dört işine girecekseniz bir kere gireceksiniz.
Benim tavsiyem çıkışı olmasın. Çünkü devamlı return rate'den gelen sekiz dörtlerin üzerine biraz daha sekiz dört satın alarak devamlı sekiz dört üreteceksiniz. Bundan dolayı kenarda iyi paranızın olması lazım ki gerçekten sekiz dörtten güzel paralar kâr edin. Yoksa bir kere girdim, e, craftladım Focus'ta, çıktım, materyali de sattım, bir daha yapmayacağım derseniz, e, yani materyali alması, satması, vergisi vesaire çok ben tavsiye ettiğim bir yöntem değil.